Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün yine Turgut Reis'teyiz. Yine bir kamu zararı olarak görmüş olduğumuz bir olay. C H P'li yönetim yine Bodrum'un Turgutreis beldesinin kapanan belediye binasını yıktı. Yerini otoparka çevirdi ve şimdi aylığı iki yüz bin liraya diye açıkladıkları binayı kiraladılar. Ee, ve bunun içeriği hakkında sizlerle e, bir e, paylaşımda bulunacağız. Gerçekten güzel bir binası olan Turgutreis Belediyesi'nin yerini yıkıp yedi yıl boyunca da yere ödüllü proje diye yazdılar ve sonunda baktık ki bir tane levrek balığının heykelini koydular. Biraz sonra videoda göstereceğiz. Daha sonra arkamdaki bu geçmiş olduğumuz yeri dokuz senenin sonunda Bodrum Belediyesi e, Turgutreis e, Belediye Ek Hizmet Binası olarak e, şey yapılıp sanki Turgut Reis'e bir hizmetmiş gibi bu binanın antikaplarını olmayacağını, olmaması gerektiğini, bu kadar parayı çarçur etmemeleri gerektiği ve aslında neden asıl yeri yıkıp yerine yapılan yeri sadece bir otopark yapıp üzerine de bir balık heykeli koydular. Bunun gibi kamu kaynaklarını kötüye kullanmalarına ve buna seyirci kalan belediye meclis üyesi ve C H P'li Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne Turgut Reislilerin vermiş olduğu e, e, imkanları göz önüne sermek istiyoruz. Malum önümüzde seçim var ve aylık iki yüz bin liraya kiralanmış bir binayla karşı karşıyayız. Bunun detaylarını aşağıda anlatacağım size. Evet değerli arkadaşlar, şu anda arkamda görmüş olduğunuz balık heykeli. Bu konuyla ilgili konumuz bu. Burası Turgutreis Belediyesi'nin yıllarca hizmet verdiği binasının yeri. Buranın etrafını şöyle etrafını altı yedi yıl boyunca C H P'li Büyükşehir Belediyesi ödüllü proje pankartıyla kapattı. Belediye binası bu yeşil alanın içindeydi. Burayı yıktı. Şu kenarda bir yere otopark yaptı ve buraya bir balık heykeli dikti. Bunun üzerinde şekilleniyor. Yukarıda da şimdi iki yüz bin liraya bir siz söyleyen adını yeni Turgutreis Belediye Hizmet Binası yeri kiraladığını söylüyor. Evet, burada normalde kamu kaynaklarıyla zamanında yapılmış, hiçbir masrafı olmayan bir yer vardı. Dolmuşa, minibüse, vatandaşın uğrak yerine yakın bir yerdi. Burayı yıktı. Buraya bir altına otopark yaptı ve adına şöyle göreceğin Turgutreis Yaşam Merkezi koydu. Yani buranın şu fuzuli yerine bile yukarıda iki yüz bin liraya kiraladığı iki yüz bin liraya aylık kiraladığı yeri şurada görmüş olduğunuz alan var ya, göstereyim. Şu alanı bile sadece Turgutreis Belediyesi olup alttaki bütün projeyi de hayata geçirip ve burada belediyeyi ücretsiz bir şekilde kaynağını doğru kullanacağı şekilde yönetebilir. İ-, İradenin ve idarenin doğru bir kararı toplum nezdinde olur. Bu paraları çarçur etmezdi. Bunun üzerine burayı yıktı. Buradan belediyeyi kaldırdı. Dolmuş duraklarının orada uzun yıllarca kiraya çıktı. Oradan ayrı para. Burada yedi yıl bu alan boş kaldı. Buraları bilenler bilir Turgutreis Meydanı'nı. Ve, e, şehir merkezinden uzak, e, arıtmanın olduğu yerde bir, e, ladılar. Bunların tamamı arkadaşlarım, bunu şu açıdan söylüyorum. İda-, idarecilere vermiş olduğunuz yetkide sizler adına nasıl bir kararlar kullandıklarını, nasıl bir şekilde çarçur ettiklerini, doğru kararlar veremediklerini, bu yeteneğe sahip olamadıklarının en büyük ispatı olarak görüyor ve bunları sizlerle paylaşıyoruz. Şimdi karar sizin arkadaşlar. İşte Turgut Reis'in belediyesinin yerinde yerler esiyor. Aylık iki yüz bin liraya kiralanmış bir bina var. Yıllık iki buçuk eski parayla trilyon, e, milyar para ediyor ve bu paralar sizlerin cebinden çıkıyor. Onun için, e, bunları çok iyi düşünmenizi istiyorum. Saygılar sunuyorum. Evet, Turgutreis Belediye binasının yerine yapılmış balık heykelini şöyle yakından bakıyoruz. Bak burada yazıyor. Yazan kim? Muğla Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi iki yılı hediyesi olarak. İşte bu balık heykelini altında tescilli plakasıyla beraber görebilirsiniz. Koskoca belediyeyi yıktı. Yerine bir tane böyle balık heykeli yaptı. Şimdi de iki yüz milyara bina kiralayıp güya hizmet verecekmiş. Bunu sizin Turgut Reislerin, Bodrumların, C H P'ye gönül vermiş, oy vermiş insanların takdirine bırakıyorum. Evet, Turgutreis Belediye binasının yerine yapılmış balık heykelini şöyle yakından bakıyoruz. Bak burada yazıyor. Yazan kim? Muğla Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi iki yılı hediyesi olarak. İşte bu balık heykelini altında tescilli plakasıyla beraber görebilirsiniz. Koskoca belediyeyi yıktı. Yerine bir tane böyle balık heykeli yaptı. Şimdi de iki yüz milyara bina kiralayıp güya hizmet verecekmiş. Bunu sizin Turgut Reislerin, Bodrumların, C H P'ye gönül vermiş, oy vermiş insanların takdirine bırakıyorum.